Arkadaşlar merhaba. Antalya A N T Dedektör'den İbrahim ben. Bugün de yine sizlere Minelab equinox yedi yüz modelinin tanıtımını yapacağım. Paket içeriğinde neler var size onları göstereyim. Ee, sonra nasıl çalışır, ayarları nasıl yapılır bunları gösterdikten sonra on dört ayar yüzük, yirmi iki ayar bilezik, yirmi dört ayar bilezik ve kıymetsiz metalde, büyük metalde tepkilemelerini kısaca size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Minelab equinox yedi yüzü e, satın aldığınız zaman size bu şekilde cihaz bu şekilde geliyor. Ee, paket içeriğinde on bir inçlik yirmi sekiz santim başlık ve ayrıyeten hem kablolu hem kablosuz ee, Bluetooth kulaklığımız var. Ee, kulaklığımızın çantası bu şekilde size geliyor. Şarj kablosu, ayrıyeten e, kullanım kılavuzu ve dil seçenekleri, ekran çıkartmaları olarak geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar e, şimdi nasıl çalıştığına e, geçelim. Şimdi arkadaşlar cihazımızı sol üst düğmeden diğer modellerde olduğu gibi sol üstten yandan on off düğmesine basarak aktif hale getirebiliyoruz. Tekrar yine sol üstte alt tarafta ekran ışığı var. Bastığımız zaman ekran ışığını açıp kapatabiliyoruz arkadaşlar. Sağ yanda da kızılötesi Bluetooth, yani Bluetooth kulaklığımızın bağlantısını yapmak için sağ yandan Bluetooth'u aktif hale getirebiliyoruz. Arkadaşlar cihazımız su geçirmez. Ee, Park bir, arazi bir, e, ve sahil arama programı olarak e, çalışmakta. E, cihazımız şu an multi frekansta. Kendimiz buradan manuel frekans seçebiliyoruz. dört kilohertz, beş kilohertz, on kilohertz, on beş kilohertz ve e, multi frekans olarak cihazı kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şu an e, ayarlar düğmesine bastım. Otomatik olarak red kabul düğmesine basarak cihazın şu anki buradaki ortamdaki e, hava ayarını yapmış oluyoruz. Tekrar ayarlar düğmesine bastığım zaman toprak ayarı geliyor. Yine aynı şekilde red kabul düğmesine basılı tutarak cihazımızı toprağa pompalayarak toprak ayarı yapabiliriz. Veyahut da artı ve eksi tuşlarına basarak cihazımızı manuel toprak ayarı yapma şansımız var arkadaşlar. Tekrar bastım. Şu an bu ses seviyesi yirmi beşe kadar açık. Threshold'ümüz on yediye kadar açık. Ee, ses tonları şu an iki tonda. Ayrım zaten fabrikasyon ayarında, hiç e, karıştırmadık. Ee, başlık sallama, sallama hızı da bir ile üç arasına kadar açabiliyoruz arkadaşlar. üçe kadar açabiliyoruz. Şu an burası elektrik ortamı olduğu için ben bunu bir yapıyorum. Tekrar ayarlar düğmesine bastım. Cihazımız multi frekansta. Cihazımızın hassasiyeti yirmi beşe kadar açılıyor. Ama burası elektrik ortamı olduğu için ben malum bunu mecbur parazitlenme yapmasın diye kısacağım arkadaşlar. Şöyle yirmi ikide bıraktım. Şimdi şöyle bir kötü metal, yani çivi. Arkadaşlar bakın çiviyi şu an sallıyorum. Ee, cihazımız şu an ayrım modunda olduğu için demire tepki vermiyor. Ama burada atnalı ikonuna bastığımız zaman bakın simge açıldı. Şu an al metal moduna geçti.
Ve cihazımız demire ses vermeye başladı. Tekrar atma ikonuna bastığımız zaman ayrım moduna geçti. Cihazımız şu an demiri görmüyor. Ki görürse bile farklı ses veriyor. Şöyle e, bir T L'miz var arkadaşlar. Ekranda size rakam olarak gösteriyor. Ayrıyeten de ses tonu farklı. Şöyle bir on dört ayar yüzüğümüz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi algılaması bu şekilde. Şöyle yirmi dört ayar bir bileziğimiz var. Şöyle yirmi iki ayar bir bileziğimiz var. Bir de metal büyüdükçe derinlik artar dediğimiz, yani atıyorum şöyle bir yüzük veya bir T L diyelim. İşte algılama mesafesi yirmi beş otuz santimken şöyle bir yirmi dört ayar bilezikte metal büyüdüğü için direkt algılama mesafesi elli beş altmış santimlere kadar çıkabiliyor. Şöyle bir büyük metalde ise bakın algılama mesafesi baya baya yükseldi. Burada maksadımız e, makinenin büyük metalde de e, küçük metaldeki tepkilerini göstermekte arkadaşlar. Arkadaşlar cihazlarımız bu şekilde. E, cihazlarımızda iki yıl garanti var, su geçirmiyor. E, şimdi bu ayarlarda biz bunu iki tonda kullandık. Buradan istersek biz bunu mesela şu an beş ton yaptım. Yani beş ton dediğim ne? beş farklı malzemeye farklı ses çıkartabiliyor arkadaşlar. Bakın şu bir T L. Şu on dört ayar yüzük. Şu e, yirmi iki ayar bilezik. Şu yirmi dört ayar bilezik. Şu kötü metal arkadaşlar. Metali, kötü metalde görsün diye demir sesini açtım. Demire çok bariz küçük bir ses tonu veriyor. Şöyle de büyük metal. Arkadaşlar bu şekilde e, yerimiz Antalya Kepez'de A N T dedektör, e, Akdeniz bölge bayiyiz. Bizlere sıfır beş otuz iki sıfır on iki yetmiş iki altmış beşten ulaşabilirsiniz. Ee, internet adresimiz w w w nokta a n t dedektör nokta com nokta t r arkadaşlar. Ee, almış olduğunuz cihazlar varsa, kullanamıyorsanız eğer, teknik konuda destek almak için, yardım almak için bizlere ulaşabilirsiniz. Yardımcı oluruz. Saat kaç olursa olsun beni numaramdan arayabilirsiniz. Ee, arızası olan cihazlar varsa arayın. Elimizden gelen yardımı yaparız. Ee, destek oluruz. Bizden cihaz alıp almamanız önemli değil. Herhangi bir başka firmadan da almış olabilirsiniz. Bizleri aramanız yeterli. Her konuda yardımcı oluruz arkadaşlar.
Şöyle cihazlarımızı da bu arada şöyle geniş olarak göstermiş olalım. Hani yelpaze olsun derler ya hani şöyle. X P modellerimiz. İşte Minelab'ın Equinox dokuz yüz C T X otuz otuz modeli. Minelab'ın Manticore modeli, Vanquish modeli, Garrett A T Pro, A C Apex, Quest modelleri, R D R, Türk malı, yerli malı R D R.